Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Baltık ülkelerinin en dinamik girişimcilik ekosistemine sahip ülkelerinden biri olan Estonya'nın startup vizesi hakkında konuşacağız. Estonya, dijitalleşme ve inovasyon konusunda Avrupa'nın en öncü ülkelerinden biri olarak bilinir. Girişimciler için sunduğu elverişli koşullar ve desteklerle dikkat çekiyor. Bu videoda Estonya Startup vizesinin ne olduğunu, başvuru sürecini, Estonya'nın girişimcilik ekosistemini, vizenin avantajlarını ve başvuru sürecinde dikkat edilmesi gereken noktaları ele alacağız. Hadi başlayalım. Estonya'da iş kurma yolculuğunuzu nasıl başlatabileceğinizi keşfedelim. Estonya Startup vizesi nedir? Estonya Startup vizesi, yenilikçi iş fikirlerine sahip girişimcilere Estonya'da bir şirket kurma ve işlerini büyütme imkanı tanıyan özel bir vize türüdür. Estonya, özellikle dijital çözümler ve teknoloji alanında dünya çapında tanınmış bir ülkedir. Bu vize programı sıradan iş fikirlerine değil, yenilikçi ve yüksek büyüme potansiyeline sahip projelere odaklanır. Estonya, Avrupa'nın en gelişmiş dijital altyapılarından birine sahip. Bu da girişimcilerin işlerini hızlı ve verimli bir şekilde kurmalarını sağlıyor. Estonya hükümeti girişimcileri desteklemek için çeşitli programlar ve teşvikler sunuyor. Bu vize programı Avrupa pazarına açılmak isteyen girişimciler için büyük fırsatlar sunuyor. Estonya'nın girişimcilik ekosistemi nedir? Estonya, Avrupa'nın en dinamik ve hızlı büyüyen girişimcilik ekosistemlerinden birine sahiptir. Başkent Tallinn'dir. Estonya'nın teknoloji merkezi olarak bilinir ve birçok başarılı startup'a ev sahipliği yapmaktadır. Tallinn'de birçok coworking alanı, startup hızlandırıcıları ve yatırımcılar bulunur. Bu da girişimcilerin fikirlerini geliştirmelerine yardımcı olur. Estonya'nın girişimcilik ekosistemi uluslararası yatırımcılar tarafından oldukça ilgi görmektedir. Özellikle dijital teknoloji, fintech, siber güvenlik ve blockchain gibi alanlarda birçok girişim desteklenmektedir. Ayrıca Estonya hükümeti girişimcilik ekosistemini geliştirmek ve desteklemek için çeşitli fonlar ve programlar sunmaktadır. Estonya'nın sunduğu dijital altyapı, e-oturum programı ve dijital hizmetler girişimcilerin işlerini daha hızlı ve etkili bir şekilde kurmalarını sağlar. Başvuru süreci ve gereklilikleri nelerdir?
Estonya Startup vizesi başvuru süreci birkaç tane temel adımdan oluşur. İlk olarak detaylı bir iş planı hazırlamanız gerekiyor. Bu iş planı iş fikrinizin yenilikçi olduğunu ve Estonya pazarında nasıl başarılı olabileceğinizi açıkça göstermelidir. İş planınızda iş modeliniz, pazarlama stratejiniz, hedef kitleniz ve finansal projeksiyonlarınız gibi bilgileri detaylandırmalısınız. Başvuru süreci gerekli belgeler arasında geçerli bir pasaport, özgeçmiş, iş planı ve varsa yatırımcı belgeleri bulunur. Ayrıca iş fikrinizin Estonya'da uygulanabilirliğini kanıtlayan belgeleri de sunmanız gerekebilir. Estonya Startup Komitesi tarafından yapılan değerlendirme sonucunda iş fikriniz uygun bulunursa Estonya Startup vizesine başvuru hakkı kazanırsınız. Başvurunuzu yaptıktan sonra Estonya Göçmenlik Dairesi başvurunuzu inceleyecek ve değerlendirme süresi başlayacaktır. Bu süreç genellikle birkaç hafta sürer. Başvurunuz onaylandığında Estonya'da şirketiniz kurulabilir ve işinizi büyütme sürecine geçebilirsiniz. Dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Estonya Startup vizesi başvurusunda dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar vardır. İlk olarak iş planınızın ayrıntılı, gerçekçi ve ikna edici olması gerekiyor. Fikrinizin gerçekten yenilikçi olduğunu ve Estonya pazarında nasıl bir başarı elde edeceğinizi net bir şekilde ifade etmelisiniz. İş planınız başvurunuzun en kritik parçasıdır ve başarılı bir başvuru için oldukça önemlidir. Belgelerinizi eksiksiz ve doğru bir şekilde hazırlamak da başvurunuzun başarılı olma şansını arttırır. Eksik veya hatalı belgeler başvurunuzun reddedilmesine neden olabilir. Başvurunuzu yapmadan önce tüm belgelerinizi dikkatlice kontrol edin ve gerektiğinde profesyonel yardım alın. Estonya'nın yasal düzenlemelerine ve vergi politikalarına hakim olmanız önemlidir. Şirketinizi kurduktan sonra yasal ve mali düzenlemelere uymak işinizin sürdürülebilirliği açısından kritik öneme sahiptir. Bu nedenle Estonya'daki yerel danışmanlardan veya hukukçulardan destek almak faydalı olabilir.
Avantajları nelerdir? 2 yıllık Schengen vizesi Avrupa'ya kolayca seyahat etmenizi sağlar. 2 yıllık oturum izni Avrupa'da yaşama fırsatını elde edebilirsiniz. 10.000 euro ve 600.000 euro arasında yatırım fonu işinizi büyütmek için fon desteği alabilirsiniz. 1 ay ile 4 ay arasında hızlı ve etkili vize sürecine sahip olabilirsiniz. Aile bireylerinizi, eşiniz ve 18 yaş altı çocuklarınız da sizinle gelebilir. İlk vizeniz 2 yıl geçerli, sonunda da uzatma hakkına sahip olabilirsiniz. Başka bir işte çalışma hakkı, kendi işiniz içinde dışında da çalışabilirsiniz. Eşiniz de isterse o da farklı bir işte çalışabilir. Çocuklarınızın eğitimini Avrupa'da devam edebilirsiniz. 5. yıldan sonra uzun süreli oturum hakkı kazanabilirsiniz. 6. yıldan sonra vatandaşlık başvurusunu yapabilir ve bunu hakkı elde edebilirsiniz. Sonuç olarak Estonya Startup vizesi yenilikçi iş fikirlerine sahip girişimciler için büyük fırsatlar sunan bir programdır. Eğer siz de Avrupa pazarında iş kurmak ve başarılı olmak istiyorsanız Estonya'daki bu vize programı size mükemmel bir başlangıç sağlar. İş planınızı hazırlarken dikkatli olun. Başvuru sürecinde tüm belgelerinizi eksiksiz sunun ve Estonya'nın girişimcilik ekosistemini en iyi şekilde değerlendirin. Bugün Estonya Startup vizesi hakkında kapsamlı bir bilgi verdik. Umarım bu bilgiler size ilham verir ve girişimcilik yolunda size yardımcı olur. Eğer sorularınız varsa daha fazla bilgi almak isterseniz yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.